Ay çantam çok güzel değil mi Şahin?
Echt ya Mavişim çok güzel bak. Şapkam nasıl?
Şapkan da çok güzel. Ya Amelie zevkli kız ya. Seçimi ona bırakmakla iyi yaptı.
Echt echt ya ben de çok beğendim şapkamı. <laughs> Oo çikolatalar da var.
Ne ya?
Aa, Elvancığım ne güzel çanta o öyle.
Değil mi ya? Ben de çok beğendim. Amelie getirdi Belçika'dan.
Sana da mı?
Echt ya Sibel Cici kaynana bak. Bana da şapka getirmiş. Nasıl? Hakiki.
Çok güzel, çok.
Aa. Değil mi?
Size de çikolata getirmiş Belçika'dan, yer misiniz?
Ha.
Ya herkese şapkalar, çantalar. Bize de çikolata hayatım. Ya canım biz çikolatayı ne yapalım? Yani bizim pastanemizde çikolata dolu.
Ama Belçika çikolatası bunlar çok özel. Bak gerçekten çok özel.
Ya yeme, yeme. Acık çocuklara bırak. Hepsini löp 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 götürdün daha şimdi de.
Ha tamam tamam. Aa, çok özelmiş ha. <laughs>
Neyse, benim karnım acıktı. Hadi oturalım da yemek yiyelim abiciğim, hadi.
Aa, tamam ben o zaman getireyim yemekleri babacığım.
Ha ben de sana yardım edeyim Mavişim.
Hadi, hadi yardım et, tamam. Allah Allah, yemek yiyeceğiz. Ne çikolatası şimdi, hadi.
Ya haksız mıyım ama Sami'cim yani aynı evin içerisinde yaşayan iki kişiye böyle hediye alıp diğerlerine almamak olur mu? En azından bir kartpostal falan bir şey alsalardı. Yani ben hediyenin büyüklüğünde küçüklüğünde değilim. Ben üzülüyorum böyle şeylere, kırılıyorum yani.
Ama abiciğim sen üzülecek, kendine kırılacak yer arıyorsun. Allah Allah, o kadar önemli bak. Bak, ne kadar çok çikolata getirmiş. Onu yeriz işte biz de, tamam. Şey yap sen hadi. Hadi otur. Böyle şeylere takılmaz, üzülülmez. Boş ver sen. Acıktım.
Sibel Hanım, çok beğendiyseniz çantayı istediğiniz zaman kullanabilirsiniz.
Hı. Ha.
Yok canım olur mu öyle şey? Yani sonuçta kız sana almış, ben de görür falan ayıp olur şimdi.
Erol Taş Baba Sami benim şapkam var ya. İstersen tak diyeceğim ama <laughs> tarzın değil senin o yüzden. <laughs>
Allah Allah, ne yapacağım ben senin şapkanı? Ne yapacağım?
Güzel ama.
Siz niye bozuldunuz ki Sibel Hanım?
Yani insan hatırlanmak ister tabii.
Ha.
Değil mi?
Ama iyi de o kendisi düşünmedi ki biz sipariş ettik.
Aa, öyle mi?
Evet, yani ben çanta istedim, Şahin de şapka istedi. Onları seçmiş.
Hı hı.
Ha, gördün mü? Ha, gördün mü bak. Parayı veren ne yapıyor? Düdüğü çalıyor. Sen de sipariş etseydin abiciğim, bu sana da getirirdi.
Ya biz parayı vermek istedik ama Amelie kabul etmedi. Ya alınma sen yani.
Hı hı.
Ay iyi ki söylediniz. Ben de yani Amelie'ye durduk yere küsecektim şimdi.
Aa.
Evet. Neden? Çünkü kendinize durduk yere dert arıyorsunuz. Durduk yere dert arıyorsunuz yani.
Aman Sami'ciğim, en büyük derdimiz bu olsun. Ne var hayatım? Allah Allah. Değil mi?
<laughs>